İzmir'in deneyimiyle Hakkari'nin üretim azmi, Batı'nın vizyonuyla Doğu'nun dirayeti, şehrin ritmiyle dağın sabrı bugün burada birleşiyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Protokolümüzün de hayırlı olmasını diliyorum. Doğu ve Batı'nın o kadar güzel bir birlikteliği oldu ki bunun pekişmesi ve devamının gelmesini arzu ediyoruz.
Örnek olsun.
Çok teşekkür ediyorum size.
Evet, kadınlarımızın emeğinin, bilgisinin, cesaretinin ortaya koyulacağı bir proje olmasını hayal ediyoruz. Projede ortağımız ve paydaşlarımızdan olan 9 Eylül Üniversitemiz, aynı zamanda ESBAŞ, Ege Serbest Bölgemiz ve Akbank'a da çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Hakkari ile beraber de güzel işler yapacağımıza inanıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz başkanım. Proje koordinatörümüz burada Meral Hanım, beraber Ayşe Hanım hep beraber çalışıyorlar zaten tüm üyelerimiz. Aynı zamanda Fulya Hanım, Edilek Hanım, hepimiz Rahime Hanım, Suzan Hanım, özellikle Pınar'a da çok teşekkür ediyorum. Bizler de hem gerçekten İzmir'de yaptığımız bu güzel işleri burada buluşturmaktan keyif alıyoruz. Burada çok güzel vakit geçirdik, harika deneyimler edindik. Sadece ben bunu hissetmiyorum. Tüm kurul üyelerim aynı şeyleri birlikte dile getiriyoruz. Tüm bu ev sahipliğin, arkadaşlığın, dostluğun içinde çok teşekkür ediyoruz ayrıyetten. Çok sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Deniz Celep, İzmir Kadın Girişimci Kurulu İcra Kurulu Başkanıyım. İzmir Ticaret Borsası Meclis Üyeliği yapmaktayım. Tarıma dayalı bir sanayi fabrikası ortağıyım. Aynı zamanda Akcelep Konserve Gıda. Biz tamamen ihracata yönelik üretim yapmaktayız. Bugün Hakkari'deyiz. Hakkari Ticaret Sanayi Odamızda sevgili Sevda Başkanımızın konuğuyuz. Bugün burada gerçekten çok güzel bir protokole imza attık. Bu protokole imza atarken aslında İzmir Türkiye'mizin en batısı ve Hakkari en doğusu. Bu işbirliğinde birlikte doğudan batıya, batıdan doğuya birbirimize neler katkılarda bulunabiliriz? Ayrıca birbirimizin güçlerini nasıl arttırabiliriz? Amacımız her zaman Kadın Girişimciler Kurulu olarak kadınlarımızın istihdamda daha fazla yer almasını sağlamak. Ve bu yolda bize bu yolu açan sevgili Sayın Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanımız Rıfat Hisarcıklıoğlu'na, şu anda kurul başkanımız Sayın Nurten Öztürk'e, aynı zamanda Sayın Işın Sukestel, İzmir Ticaret Borsamız ve TOBB Kadın Girişimcilerden sorumlu başkanımız olarak kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bizim için çok güzel rol modeller var. İnanıyorum ki Hakkari'de de bu gerçekten emek veren, girişimlerini ortaya koymak isteyen bu kadınlara ulaşıp onlarda da buradan çıkaracağımız çok farklı rol modeller olacak. Zaten Sevda Başkanımız burada çok özel işler yapıyor. Bizim isteğimiz bunları şu anda gerçekleştirdiğimiz, daha önceki dönemden devam eden Eşitlik Yıldızları projemizde bir araya getirmek. Eşitlik Yıldızları'nda biz Kadın istihdamının artırılmasına yönelik çalışmalar yapmakla birlikte kadının eşit işe eşit ücret ve iş hayatına daha güçlü sarılabilmesi, ayrıca firmaların da kadınları çalıştırırken onların haklarını ve haklarını koruyabilmeleri için bilgilendirilmelerine yönelik eğitimler vermekteyiz. Projede ortağımız 9 Eylül Üniversitesi ve onunla birlikte bu dönemde Ege Serbest Bölge AŞ olacak. Orada da birçok uluslararası firmadan destek aldığımız ve bunları da online eğitimlerle Hakkari'ye de kazandıracağımız farklı bir proje özelinde buluşmuş olacağız. İnşallah ilerleyen günlerde projeye katılacak firmaların, kişilerin belirlenmesi ve hem 9 Eylül Üniversitesi'nin hem de Hakkari Üniversitesi'ni de işin içine alarak akademik anlamda daha da güçlenerek devam edecek bir işbirliği oluşturmayı hedeflemekteyiz. Biz bugün buradayken daha önceki projelerinin kapanış töreninde olan Sayın Ümran Beba ve Ali Beba ile birlikte bu projeyi anlatma şansımız oldu. Belki onların da Amerika'dan desteğiyle verecekleri güzel fikirlerle onların da bizimle olması çok kıymetli olacak. Zaten daha önce burada gerçekleştirdikleri projeyle birlikte birçok güzel eğitim vererek yaklaşık 28 kursiyerle birlikte girişimcilik akademi eğitimlerini tamamladılar. İnşallah hep beraber güçlü bir organizasyon yaratacağız. Zaten İzmir Hakkari biz işin içinde olacağız. Onların da yurt dışı ayağıyla alacağımız desteklerle daha farklı eğitimleri de bir araya getirerek, projeleri bir araya getirerek belki girişimcilik ekosistemine daha farklı katkı koyabilecek, Hakkari'ye özgü ürünleri ortaya çıkarabilecek bir vesileye girişmiş olacağız inşallah.